Merhabalar, bu video ders konumuz sınıf yönetimi konularından bir tanesi olan sınıf yönetimi modelleri. Bilindiği üzere 5 tane modelimiz var. Sırasıyla geleneksel, tepkisel, önlemsel, gelişimsel ve bütünsel. Şimdi bu modellerin özelliklerini inceleyeceğiz beraber. İlk olarak geleneksel model ile başlıyoruz. Bu model öğretmen merkezli klasik bir model, otoriter bir model. Öğretmenin en baştan belirlediği sınıf kurallarına öğrencilerin koşulsuz şartsız uyması söz konusudur diyoruz. Ve bu modelde öğrenciler kendilerini rahat bir biçimde ifade edebilecek bir ortam, imkan bulamayacaklardır. Bu tip modellerin uygulandığı sınıflarda öğrencilerde yalan söyleme, iftira atma gibi davranışlar gelişebilir. Çünkü öğretmen kızacak, işte öğretmen şöyle söyledi, ben yapmadım hocam gibi tepkiler içerisine girebileceklerdir diyoruz geleneksel modelde. Tepkisel modele baktığımız zaman tepkisel modelde yapısı itibariyle geleneksel yaklaşımlara en yakın olan modeldir. Önlemsel, gelişimsel, bütünsel gibi modellere nazaran daha geleneksel bir modeldir. Tepkisel modelde adı üstünde tepki sözcüğü çok baskındır. Öğrenci bir davranış sergileyecek, üzerine öğretmen bir tepkide bulunacak. Ve bu tepkiden sonra öğrenci tekrar bir tepkide veya davranışta bulunacak şeklinde sıralanır davranışların gidişatı. Düzen sağlama hedefimiz var ve bu hedefe uygun olarak ödül ve ceza etkinlikleri içeriyor. Ödevini yapan öğrenciye aferin, ödevini yapmayan öğrenciye ise kızmamız veya işte sözlü notunu düşük vermemiz tamamen tepkisel bir modele uygundur. Önlemsel modele baktığımız zaman tepkisel modele gereksinimi azaltmayı amaçlar. Yani kötü davranış gerçekleşmeden onun önlemini almayı hedefler. İstenmeyen davranışın önceden tahmin edilip önlenmesini hedefler, planlama düşüncesine bağlıdır. Önlemsel modeli uygulamak tabii ki planlama gerektirecektir. Daha öncesinde işte öğrencilerle birlikte bir sınıf kuralları oluşturulabilir ve bu kurallara uygun olarak hareket edilirse bu bir önlemsel modeldir. Yine yazılı sınav öncesi işte sorularda bazen KPSS sorularında görüyoruz. Nedir? İşte sınava girmeden önce öğrenciler kopya çekmesin diye tekli sıralara oturtup A, B, C gibi kitapçıklar koymak yine önlemsel modeldir. Yine görme sıkıntısı yaşayan öğrenciyi en öne oturtmak, en uzun boylu öğrenciyi en arkaya oturtmak. Bunlar da ileride tahtayı görememe sıkıntısını önlemeye yönelik yine önlemsel modele örnektir diyoruz. Etkinlikler daha çok gruba yönelik oldu. Biraz daha ne oldu? Geleneksel modelden uzaklaştık önlemsel modele gelince. Tepkisel modelle arasındaki belirgin farklardan bir tanesi de bu. Tepkisel model daha geleneksele yakın, önlemsel model ise uzak.
Gelişimsel modele geldiğimiz zaman öğrencilerin fiziksel, duygusal, deneyimsel gelişim düzeylerinin gerektirdiği uygulamaların gerçekleştirilmesini esas alır. Burada ne demek istiyoruz? Yani örneğin 0-6 yaş arasında, işte 6-12 yaş arasında veya 18-20 yaşından sonra üniversite dönemindeki öğrencilerin hepsinin farklı farklı özellikleri, gelişimsel özellikleri, fiziksel, duygusal özellikleri olduğunu biliyoruz. Bu özelliklere uygun olarak davranan bir öğretmen gelişimsel modeli işlemiştir diyoruz arkadaşlar. Ve öğretmen gelişim dönemlerini ve o dönemlerin özelliklerini bildiği için öğrencilere bireysel eğitim programı hazırlamaya çaba gösterir diyoruz. Bu da yine sorularda çıkan bir kelimeydi. Bireysel eğitim programı işin içine giriyorsa gelişimsel model aklınıza gelsin. Öğretmen bireysel farklılıkları tabii ki dikkate alıyor yine bu modelde. Bütünsel modele geldiğimiz zaman işte burada yine önemli bir nokta var. Bütünsel modelde arkadaşlar tepkisel, önlemsel ve gelişimsel modellerin üçü de bir arada kullanılıyor. Mesela ne gibi? Hemen somut bir örnekle bu daha iyi anlanmasını sağlayalım bu hususun. Adem öğretmen fen bilgisi dersinde öğrencilerinin daha kalıcı öğrenmelerini sağlamak için deney yapacaktır. Şimdi burada duralım. Burada mor renkle gösterilen yerde daha kalıcı öğrenmelerini sağlamak için deney yapacaktır demiş olması, öğrencilerin somut öğrenme yaşamasını istemesi, işte yaparak yaşayarak öğrensin, deney yoluyla öğrensin, bu gelişimsel modele uygun bir yaklaşım. Devam edelim. Deney öncesinde öğrencilerine laboratuvarın nasıl kullanılması gerektiğini, orada uymaları gereken kuralları anlatmıştır. Burada ise görüyorsunuz önlemsel bir model var. Yani laboratuvarda bir problem ortaya çıkmasın diye öğretmen deneyin öncesinde öğrencilerine nasıl kullanılması gerektiğini ve orada uymaları gereken kuralları söylemiş arkadaşlar. Daha sonraki kısma bakalım. Deney sırasında bir öğrencisi sürekli arkadaşlarıyla konuşmaya çalışmakta, dersle ilgilenmemekte. Adem öğretmen de öğrencisine kızmış. Gördüğünüz gibi bu da nasıl bir model? Tepkisel model. Yani sırasıyla mor yerde gelişimsel, yeşil yerde deney öncesinde nasıl kullanılması gerektiğini söylemesi, kuralları anlatması önlemsel ve son olarak ise kırmızı yerde tepkisel bir model sergilemiş. 3 modelde kullandığı için Adem öğretmen bütünsel bir model kullanmıştır diyebilir miyiz? Diyebiliriz diyoruz. Bu videomuz da burada sona eriyor. Kanalımızdan daha fazla içerik görüntülemek için kanalımıza abone olabilir, eğitim bilimleri oynatma listemizi inceleyebilirsiniz.